Sapıklık nedir? Bugün biraz onu anlatalım. Çok çeşitli sapıklıklar var da. Dün hava buz gibi. Kafamda kapşon. Ellerim cebimde. Soğuktan üşümüş bir şekilde eve doğru gidiyorum. Bir bayan geliyor karşıdan. Dikkatimi çekti. Sımsıkı bir tayt giymiş. Kısacık bir bluz ve göbek deliği göğsünün alt kısmı oldukça açıkta. Bu ayazda gayri ihtiyari insan dikkat ediyor. Ya ben donuyorum. Bu kızcağız üşümüyor mu? Dikkatlice biraz baktım. Mosmor olmuş. Bu soğukta nasıl üşümüyor diye düşünürken tam yanımdan geçerken bana ulan sapık der gibi etti, şöyle bir trip attı, geçti gitti. Ya sapıklık nasıl bir şeydir? Birinin sapık olduğunu değerlendiriyorsanız davranışlarını, toplum içerisindeki hareketlerini ahlaksız veya kabul edilemez olarak görüyorsunuz demektir. Sapıklık, sapma, yani doğru gidilen bir yerden yanlış bir yere sapma anlamında kullanılır. Kökeni sapmaktan gelir. Toplumun doğru olarak kabul ettiği, doğru olandan sapmak, çoğu olay ve hareketlerde kullanılabilen bir genel bir kelime. Ben bu günkü söyleşimde sadece giyim konusundaki sapıklıktan bahsedeceğim. Giyim konusunda erkekler mi daha çok sapık, kadınlar mı daha sapık bir bakalım. Toplumda bir algı var. Sapık dendiği vakit ilk akla gelen şey sadece erkeklerdir. Ya kadının sapığı yok mudur? Peki giyim konusunda, kıyafet konusunda sizce erkekler mi daha sapıktır, kadınlar mı daha sapıktır? Giyim özgürlükmüş. Bazı bayanlar için kısıtlanamazmış. Sağlıklı ve hareketleri kısıtlamayan bulunduğu toplum içerisinde kabul görmüş bir giyim tarzı elbette özgürlük olarak değerlendirilir. Peki karşısındaki bir insanı, hele ki bir erkeği rahatsız eden, hatta tahrik eden bir kıyafette özgürlük müdür?
Benim bacaklarıma bakmasın. Benim göğüslerimi dikizlemesin. Benim dudaklarıma görmesin, dikkat etmesin. İyi de madem bunları gizleyeceksin, görülmesini istemiyorsun, dikkat çekmesini istemiyorsun. Neden kasabın vitrinindeki etler gibi iştah açıcı bir şekilde sergiliyorsun diye sormazlar mı adama ya? Eğildiğinde önden göğüslerin, ardından külotun görünüyor olması hangi rahatlık ve sağlık açısından yorumlanabilir ki özgürlük olsun? Bu tür bir davranış kasabın vitrinindeki etler gibi iştah açıcı bir şekilde gelin beni alın demek değil mi? 5 metreden duyulan bir parfüm sıkmak, kötü kokuları gidermek için mi? Yoksa görsel olarak dikkat çekmenin yanında bir de iştah açıcı bir koku sayarak yanında, çevresinde olan herkesin dikkatini cezbetmek değil mi? Ya sen Allah pulla sergile, ondan sonra değil ellemek, bakmak bile yasak. Bakan sapık. Sanki sergileyen sapık değil de bakan sapık. Hadi canım sen de. İslam dininde bizim giyim nasıl olur? İslam dininde avret yeri erkeklerin diz kapağından göbek hizasına kadardır. Ama siz hiç çarşıda, sokaklarda, şurada burada diz kapağından göbeğine kadar giyinip üst tarafına açık olan bir erkek gördünüz mü? Ben görmedim. Ya hamamda görürsünüz, belki plajda görürsünüz de ben çarşıda, sokakta ben görmedim. İslam dini kadın kıyafetini ise vücut hatlarını çok belli etmeyecek şekilde olmasını tercih eder. Yani çok dikkat çekmesin. Vücut hatları fazla belli olmasın. Ama çıkın bakın sokaklara. Daracacık taytlar. Eğilse göğüslerini lap diye dışarı düşürecek bluzlar. Kıpkırmızı, ciğer gibi dudaklar. Ya yanından geçerken insanı bayıltıp yere düşürecek derecede ağır parfüm kokuları. Kadınlar açısından gayri ihtiyarı bu kadarını gören erkekler ise, yani bu kadınlara bakan, yani güzel kokuyormuş diyen, güzel bacaklar varmış diye aklından geçirense sapık. Sergileyen sapık değil, gayri ihtiyarı bakmak görmek zorunda olan sapık. Hadi canım sen de.
Şimdi bazı hanımların savunması var. Gezeklerde arkadaş oturmalarına gidiyoruz. Onun için böyle güzel giyinip güzel kokular sürüyoruz. Ya bu da sapıklıktır. Böyle bir kıyafeti giyebilirsin sen. Nerede? Sahilde, deniz kıyında ya da kocanla beraber giyebilirsin. Ya arkadaşına neyini göstereceksin? Bence bu da sapıklık. Kadın elbette süslenecek. Güzel kokular sürecek, kendine iyi bakacak, güzel görünecek ama kime? Kocasına. Kadın dediğin mutfakta aşçı, salonda hanımefendi, yatak odasında, ben biraz kibarca söyleyeyim, eskort olabilen kadındır. Ama sadece buralarda. Toplum içinde bu şekilde giyinmenin bir başka anlamı daha var bana göre. Teşhircilik. Peki teşhircilik nedir? Bir insan neden teşhircilik yapar? Teşhircilik nedir biliyor musunuz? Bilinç altındaki seks yapma dürtüsüdür. Lakin kendisini seçenler değil, kendisinin seçtiği ile. Bu yolla kendi seçtiği erkekler ideal erkek. Ama kendisine bakan veya kendisinin seçmediği erkeklerse sapık. Öyle mi? Sergileyen özgürlükçü, sergilenen mala bakan sapık oluyor. Öyle mi? Daha diyeceğim senden. Kalın sağlıcakla. Hoşçakalın.